Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. Adli muhasebecilik mesleği eğitimleri ile ilgili çekmeye başladığımız video serisinde otuzuncu video ile karşınızdayız. otuzuncu videomuzun konusu bilirkişiler tarafından düzenlenen raporların yargılama esnasında bağlayıcılığıyla ilgili hususları kapsamaktadır. Konuyu sizler için yapmış olduğumuz araştırmaların sonucuna istinaden düzenlediğimiz slaytlara dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Adli Muhasebecilik Mesleği Eğitimleri otuzuncu video. Bilirkişi raporlarının bağlayıcılığı. Hakim, bilirkişinin oy ve görüşünü diğer delillerle birlikte serbestçe değerlendirir. Tarafların talebiyle ya da resen bilirkişi atayan hakim, hüküm bakımından karar verme yetkisini bilirkişiye aktarmış değildir. Hakim, karar verebilmek için bilirkişinin oy ve görüşünü delillerin serbestçe değerlendirilmesi ilkesi bakımından takdir buyurur. Bu durum hakimin bilirkişi oy ve görüşünü istediği gibi keyfi bir tavırla değerlendirebileceği manasını da taşımaz. Bilirkişinin kendiliğinden inceleme alanının hudutlarını aşması ya da hukuki beyanda sonuç bildirmesi durumunda bu hususlar da hakimi bağlamaz. Çünkü elde edilen gerçeğin yasa normundaki kriterlere göre suç unsuru olup olmadığını tartışmak ve somut olayın hukuki mahiyetinin kararını vermek hakimin görev alanı içerisinde bulunmaktadır. Bilirkişi raporunun hakime gerekli olan bilgi ve veriyi pratik olarak vermesi yeterli olmaktadır. Hakim diğer delilleri de değerlendirerek bilirkişinin görüşüyle alakadar kendi düşüncesini oluşturup bu şekilde karar verecek bilgi ve olgunluğa ulaşmaktadır. Hakim bilirkişi görüşüne bağlı değildir. Nitekim Yargıtay birinci Ceza Dairesi'nin bin dokuz yüz doksan bir tarihli kararında bilirkişi düşüncesi delil değildir. Delil hakkında bir açıklamadır. Bir başka anlatımla delillerin değerlendirilmesi vasıtasıdır. Delil, bilirkişi incelemesi için gerekli olan şeydir. Hakim, bilirkişi incelemesiyle bağlı değildir. Bilirkişinin görevi teknik ve bilimsel anlamda hakimi aydınlatmaktır şeklinde görüş açıklanmıştır. Mahkeme, bilirkişi raporundaki eksikliği ya da belirsizliği tamamlamak için bilirkişiye yeni sorular düzenleyerek ek rapor alabilir ya da hakim bilirkişiden şifahi olarak açıklamalarda bulunmasını isteyebilir.
Mahkeme ihtiyaç duyarsa yeni bilirkişiye tekrar inceleme yaptırabilir. Bu maddelere istinaden hakim karmaşık durumlarda bilirkişi görüşünün haiz olması gereken nitelik ve kriterlerle ilgili şüphesi varsa ek rapor alabilir ya da yeni bir raporla ilk bilirkişi görüşünün tersine karar verebilir. İki rapor arasındaki çelişki durumunda dahi hakimin yeni bir bilirkişi daha ataması mümkündür. Hakim, bilirkişinin görüşünü böylelikle sağlıklı bir biçimde değerlendirebilir. Hakim, bilirkişi görüşüne neden dayandığını ya da dayanmadığını kesin ve net ifadelerle gerekçelendirmelidir. Bilirkişi raporunun bağlayıcı olup olmadığına ilişkin Yargıtay Ceza Kurulu kararında uzmanlık bilgisiyle ispat sorununda raporunu delil değil, delil değerlendirme aracı olarak bilirkişiye başvurmanın amacı çözümü, uzmanlığı, özel ve teknik bilgi ihtiyacı olunan konularda görüş alınması olup ceza muhakemesinde bilirkişi kendiliğinden rol üstlenemez denilmiştir. Değerli Denetim T V izleyicileri, adli muhasebecilik konusunda çekmeye başladığımız videolardan otuzuncu video ile karşınızdaydık. Malumlarınız olduğu üzere daha önceki videolarımızda adli muhasebeciliğin üç temel çalışma alanı olduğunu sizlere aktarmıştık. Bunların birisi adli muhasebecilerin yürümekte olan davalarda ya da dava öncesi hazırlık aşamasında dava destek danışmanlığı, ikincisinin bilirkişilik mesleğiyle ilgili ve üçüncü alanın ise hile denetçiliği ya da araştırmacı muhasebecilikle ilgili olduğunu anlatmıştık. Bugün çektiğimiz otuzuncu videoyla adli muhasebecilikle ilgili bilirkişilik alanını, keza dava destek danışmanlığı alanını tamamlamış bulunmaktayız. Malumlarınız olduğu üzere Denetim T V olarak daha önce hile denetçiliği alanında da yirmi beş tane video çekmiş bulunmaktayız. Bu nedenle adli muhasebecilik mesleğiyle ilgili konularımızı çekmiş olduğumuz otuz video ve daha önce çekmiş olduğumuz yirmi beş tane hile denetçiliği, keza yirmi beş tane şirket yolsuzlukları videosuyla tamamlamış bulunmaktayız. Değerli Denetim T V izleyicileri, bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olarak destek vermenizi bekler, sağlık ve esenlikler dileriz.